Herkese selam arkadaşlar. Bugün beklediğim kargo geldi. Şimdi sizinle robot süpürgemi açacağız beraber. Deneyeceğiz. Ve size de önerilerimi paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle kutusu beklediğimden çok büyük geldi. Herhalde şarj etme yeriyle beraber olduğu için. Şimdi açacağız bakalım. Gel canım. Tamam, oynarsın, gel. Şimdi şuraları açıyorum arkadaşlar. Xiaomi'nin bir markası arkadaşlar ve süpürgeyle paspas bir arada Trendyol'dan aldım. Şimdi inşallah açacağım. Satıcısını da yine eklerim size tavsiye olsun diye. Umarım sorunsuz çalışır. İçerisinde bir kutu daha var. Kutulaması gayet güzel bence. Evet. <laughs> Kendi kutusuna ulaşabildik. Hadi. Sen de o kutuya. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi çok pahalı bir ürün değil. Belki siz de görmüşsünüzdür. Şimdi sizlerle tavsiyelerimi paylaşırken bu uygun fiyata ürün kalitesi nasıl? Daha pahalı ürünlere para vermeye gerek var mı? Bunları paylaşacağım. Tabii bunları deneyimlerim sonucunda paylaşacağım arkadaşlar. Henüz o aşamaya gelemedik. Ben şansımı uygun fiyatlıdan denemek istedim. Siz de robot süpürgeye çok para vermek istemiyorsanız. Yani şu an görüntüsü gayet güzel bence, boyutu falan ben beğendim. Umarım şöyle göstereyim. Püskülleri var. <laughs> Süpürmek için. Gel canım, gel. Sen yine geldin. Diğer kutuyu beğenmedin mi? Şimdi ben bunu şarja takayım arkadaşlar. Şarjı doldurduktan sonra yine sizlerle beraber deneyelim. Şimdi incelerken de biraz bakalım.
Çık canım buradan. Öncelikle ben bunu bir düz yere koyayım. Bir bakalım bakalım. Kullanım kılavuzunu okuyalım. Bu şekilde arkadaşlar. Kutunun içinden bir de kedi çıktı. <laughs> Gel. Şöyle şarj etme yeri var. Kutunun içerisinden çıkanları göstereyim size. Mop özelliği için mop yeri var. Kullanım kılavuzu. Hatta iki tane. Bunu da inceleyeceğim. Bir de adaptör şarj aleti var. Ben bunları ayarladıktan sonra size tekrar göstereceğim arkadaşlar. Şöyle gidiyor bakalım arkadaşlar. Nasıl süpürecek? Standından çıktı. Şu an sesi standart boyda bu kadar çıkıyor. Bakalım halıya çıkışı falan nasıl olacak? Oradan geçemeyecek mesela. Robot süpürgeye kedimizin tepkisi. <laughs> Bu odada ilk defa çalışıyor. O yüzden odanın konumunu da kendine göre ayarlıyor sanırım. Uygulamada o şekilde gözüküyor. Şu kapıyı kapatalım. Nereye gideceğine karar veremedi herhalde. Temizlediği yerler gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Şöyle geçtiği yerleri göstereyim. Hiç toz bırakmadı. Şuralardan geçecek mesela. Şuralarda tozlar var. Bakalım. Halıya çıkmasını bekledim ama daha bu tarafa gelmedi. <laughs> Oraları iyice temizlemeye çalışıyor. Geçemese de geçebildiği yere kadar. Birazdan tekrar gösteririm ben size. Halıya yaklaştı arkadaşlar. Bakalım halıya çıkacak mı? Nasıl olacak? Çıkar gibi duruyor ama.
Evet. Çıkıyor. <laughs> Sakin ol. Şu an bakın halının üzerindeki çöpleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz burayı kirlettik. <laughs> Bunu test edebilmek için. Bakalım güzel süpürecek mi? Oo, oraya da çıkmaya çalışıyor. Yapmayacağız. Birazdan temizleyeceğim. Yine burada su haznesi de var arkadaşlar. Ama dediğim gibi kullanmadık biz. Şu an bakın hatta şarjı bitmek üzere alarm veriyor. Ben uygulamayı diğer telefonuma yükledim. Onu göstereceğim. Şurayı kapatıyorum şu an. Bir de alt kısmını göstereyim size. Şöyle devirelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da süpürgelerin, normal evde kullandığımız süpürgelerin olduğu gibi fırçası var. Şuraya da çok fazla toz toplamış. Gerçekten çok güzel topluyor. Kedi kıllarını da toplamış arkadaşlar. Zaten iki tane şurada bunlara ne denir bilmiyorum ama fırça gibi uçları var. Burada tekerleği var. İki tane burada tekerleği var. Kalkması gerektiği zaman bu tekerlekler normalde şöyle. Eğer yüksek bir yerden geçecekse tekerlekler şu şekilde kalkıyor arkadaşlar. Yine bunu da buradan çıkartıp kullanabiliyorsunuz. Temizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Fırçayı bu şekilde temizleyebilirsiniz. Bunu tekrar takabiliyorsunuz. Şimdi uygulama kısmından bahsedeceğim. Diğer telefonumda. Önce şöyle şunu takayım. Wi-Fi açma kısmını da göstereceğim çünkü. Şöyle. Şimdi biraz da ağır arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bunu yeni aldınız. İlk defa çıkarttınız. Hemen şurayı açıyorum. Ve telefonunuza bağlayacaksınız. Şimdi şu an benim telefonumda yüklü olduğu için şöyle göstereyim. Bildirimler de geliyor açtığım için arkadaşlar. Şu uygulamayı Mi Home, My Home, Google Store'dan işte hangisini kullanıyorsanız, telefonunuz hangisini uyumluysa ondan indiriyorsunuz. Sonrasında benim en çok mesela daha öncesinde eğer robot süpürge kullanmadıysanız benim en çok zorlandığım alan bu olmuştu. Uygulamayı tanıtma kısmı olmuştu arkadaşlar. Siz de zorlanmayın diye anlatıyorum. Şimdi Şu an gördüğünüz gibi bu tanımlı bizimkisi. Ama böyle çıkmıyor sizde. Şu uygulamanın diyorum, cihazın modeli o çıkmıyor mesela. Şu artıya basıyorsunuz arkadaşlar. Cihaz ekleme kısmından. Şu an ben ikinciyi ekleyeceğim için böyle gösteremiyorum. İptal diyorum. Buradan geliyorsunuz. Robot süpürge. Nerede? Robot süpürge. Buraya geliyorsunuz. Cihazınız hangisi ise seçiyorsunuz arkadaşlar. Bizim cihazımız şu. Mesela bunu seçtik diye. Şöyle göstereyim ama ben daha öncesinde bağladığım için şu an gözükmüyor arkadaşlar. Buradan Wi-Fi'sini buluyorsunuz. O Wi-Fi'ye bağlanıyorsunuz. Daha sonrasında az önce çıkan şu sayfadan bunu işlem onaylandı deyip sonraki dediğinizde Wi-Fi'yi tanıtmanızı istiyor. Mesela göstereyim şöyle. Tabii kullanım sırasında olmuyor diyor. Normalde o şekilde oluyor yani. Sonrakine basıyorsunuz. Cihazın Wi-Fi'sine bağlandığınızda şu ekran, hemen gösteriyorum. Şu ekran geliyor. Siz bunu isimlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz mesela ismine Katya koyduk. Siz de istediğinizi koyabiliyorsunuz. Zaten uygulamada pil düzeyi. Şurada gördüğünüz gibi hangi düzeyde çalışacağı, ses düzeyi. Şurada gördüğünüz gibi hangi düzeyde çalışacağı ve ses düzeyi de gözüküyor arkadaşlar. Başlat dediğinizde başlıyor, start dediğinizde start'a gidiyor. Şu an benim standım bu odada olmadığı için çalıştırmayacağım. Temizliği başlat dediğinizde yine durdurma özelliği de var. Durdurabiliyorsunuz. Her zaman mopu kullanmak zorunda değilsiniz. Ben şu an mopsuz kullandım mesela. Şimdi onu temizleyeceğim. Bu şekilde yine aklınıza takılan bir soru olursa mutlaka sorabilirsiniz. Bu modelle ilgili ilk kullanıma göre deneyimlerim benim için güzel, beğendim. Kullanımını da beğendim, kolaylığını da beğendim. Robotun diğer markalara göre